Herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un devlerinden birini, Ford Otosan'ı hepimizin bildiği adıyla Froto'yu masaya yatırıyoruz. Şöyle bir kaputu açıp 2026'ya giden yolda bu devin motorunda neler olduğuna, gelecek planlarının ne kadar sağlam olduğuna ve tabii en önemlisi yatırımcılar için önümüzdeki yolun neye benzediğine hep birlikte bakacağız. Analiz raporlarına baktığınızda FROTO için en sık kullanılan tanım bu. Bu şirket sadece ürettiği araç sayısıyla değil, ihracattaki gücüyle ve teknolojiye yaptığı yatırımlarla gerçekten de sektörün dümeninde oturuyor. Bugünkü analizimizin kalbindeki soru da tam olarak bu. Şirketin geçmişi parlak, evet, gelecekte de aynı başarının süreceği anlamına gelir mi? Yoksa ufukta bizim görmediğimiz fırtına bulutları mı var? Bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Yol haritamız oldukça basit ve net. FROTO neden radarda olmalı? Yatırım tezinin temellerine ona bakacağız. Sonra bu tezi rakamlarla yani finansallarla bir güzel test edeceğiz. Ardından şirketin gelecek planlarına ve değerlemesine bakıp en sonunda da tüm bunları toparlayarak bir sonuca varacağız. Froto'ya dair bu olumlu beklentilerin arkasında ne var? Analistler neden bu şirketi beğeniyor? Aslında her şey şirketin 4 tane çok sağlam sütunu üzerine inşa edilmiş bir yatırım tezine dayanıyor. Bu 4 başlık şirketin sadece bugünkü gücünü değil, yarınki büyüme potansiyelini de özetliyor aslında. Hem savunması çok güçlü hem de hücum potansiyeli yüksek bir takım gibi düşünebilirsiniz. Her birinin içine tek tek girelim, neymiş görelim. Bu slayttaki en kritik nokta şu. Şirket gelirinin %70'inden fazlasını dövizle, özellikle de euro ile kazanıyor. Bu, şirkete kurdaki o meşhur dalgalanmalara karşı adeta doğal bir zırh sağlıyor. Ana pazarı Avrupa olduğu için Türkiye'deki talep daralmalarından çok daha az etkileniyor. Bu da ona öngörülebilir ve sağlam bir gelir akışı sağlıyor. Bu çok ama çok önemli bir güvence. Romanya'daki Craiova fabrikasının satın alınması sadece bir kapasite artışı değildi, resmen stratejik bir devrimdi. Bu hamleyle FROTO artık sadece yerel bir şampiyon olmaktan çıkıp Avrupa Birliği sınırları içinde üretim yapan çok uluslu bir deve dönüştü. Yıllık 900 bini aşan bu devasa kapasite ona Volkswagen gibi devlerle masaya oturma ve pazar payını arttırma konusunda muazzam bir güç veriyor. FROTO, en büyük yatırımları yaptığı dönemlerde bile inanılmaz bir nakit yaratma yeteneğine sahip. Hem geleceğe yönelik devasa yatırımlarını borçlanmadan kendi parasıyla yapabiliyor, hem de üstüne yatırımcısına Borsa İstanbul'daki en istikrarlı ve en cömert temettülerden birini ödeyebiliyor. Geçmişine baktığımızda bunu hep yaptığını görüyoruz. Anlattığımız bu güçlü yatırım tezi sadece güzel bir hikaye mi, yoksa rakamlar da bunu destekliyor mu? Gelin şimdi 2025'in karnesine yani finansal sonuçlarına bir göz atalım.
Tabloya baktığımızda ne görüyoruz? Satışlar ve FAVÖK, yani operasyonel karlılık zaten piyasanın beklediği gibi gelmiş, orada bir sürpriz yok. Asıl bomba net kârda patlıyor. Beklentilerin neredeyse %10 üzerinde bir kâr var. Bu bize şunu söylüyor. Maliyetlerin arttığı zorlu bir ortamda bile şirket ne kadar verimli çalıştığını ve finansal disiplinini koruduğunu kanıtlıyor. Karlılığın kalitesine bakarken çok önemli bir detay var. Kağıt üstündeki kar bazen enflasyon muhasebesi gibi teknik konular yüzünden yanıltıcı olabilir. Ama bizim için asıl önemli olan ne? Şirketin kasasına giren gerçek para. Ve işte o tarafa baktığımızda Froto'nun nakit akışının kaya gibi sağlam olduğunu görüyoruz. Kar var ama kasada para yok durumu burada kesinlikle söz konusu değil. Finansal sağlık deyince de akla ilk gelen borçluluktur, değil mi? Net borç bölü FAVÖK oranı, yani şirketin borcunu operasyonlarından kazandığı parayla kaç senede ödeyebileceğini gösteren oran, bir yıldan kısa bir sürede 2,38'den 1,66'ya inmiş. Bu gerçekten müthiş bir başarı. Şirketin kazandığı parayı borçlarını eritmek için ne kadar akıllıca kullandığının net bir kanıtı. Tamam, bugünü anladık, rakamlar gayet iyi. Peki ya yarın şirketin 2026 ve sonrasında büyümesini ne sağlayacak? Stratejisi ne? Dümene geçip ileriye, geleceğe bakalım. Zaman çizelgesine baktığımızda iki şey öne çıkıyor. Birincisi çok yakın vadede Volkswagen işbirliği. Bu, ciroya ve kâra direkt etki edecek en önemli olay. İkincisi de uzun vade. Bu karbon nötr hedefleri sadece bir çevre duyarlılığı değil, aynı zamanda gelecekteki karbon vergilerine ve yeni kurallara karşı alınmış çok akıllıca bir stratejik pozisyon. Bir yönetimin kalitesini anlamak için ne dedi, ne yaptı diye bakmak lazım. Ankara'daki batarya fabrikası yatırımının iptali buna harika bir örnek. Sakın bunu bir geri adım olarak görmeyin. Tam tersine bu yönetimin küresel piyasayı ne kadar iyi okuduğunu gösteriyor. Elektrikli araç pazarındaki yavaşlamayı fark edip milyarlarca dolarlık riskli bir yatırımdan kaçındılar. Bu şirketin nakdini koruyan akıllı bir stratejik manevradı. Ve geldik en can alıcı bölüme. Tüm bu operasyonel başarı, bu sağlam yapı, bu gelecek vizyonu acaba hissenin fiyatına nasıl yansıyor? FROTO şu anki fiyatıyla alınır mı? Pahalı mı, ucuz mu? Hadi rakamları konuşturalım. Bu tabloyu doğru okumak çok önemli. Bakın, FROTO yerli rakibi Tofaş'a göre bir tık daha primli. Yani FK oranı biraz daha yüksek. Piyasa aslında burada diyor ki, ben Froto'nun ihracat gücüne ve istikrarına daha fazla değer biçiyorum. Bu bir kalite primi. Öte yandan ana ortağı Ford'a göre ise bariz bir şekilde iskontolu, yani ucuz. İşte bu da büyük ölçüde Türkiye'nin ülke risk priminden kaynaklanıyor. Ama işte asıl kritik nokta tam da burası. Bu sadece bir rakam değil. Bu piyasanın şirketin operasyonel gücünü sırf Türkiye'de olduğu için ne kadar ciddi bir şekilde iskontoladığının somut bir kanıtı. Kendi tarihine baktığımızda hisse son 10 yılın en ucuz seviyelerinden birinde işlem görüyor. Bu da temel analize göre aşırı satım bölgesinde olabileceğine dair çok güçlü bir sinyal.
Peki analistler ne bekliyor? Gördüğünüz gibi geniş bir hedef fiyat aralığı var. Baz senaryo 135-145 TL bandını işaret ediyor. Bizi iyi ya da kötü senaryoya ne götürür? Boğa senaryosuna geçiş için Avrupa'dan gelecek güçlü talep verileri ve düşen maliyetler kilit rol oynuyor. Ayı senaryosunu ise tam tersi. Avrupa'da derin bir durgunluk ve artan ham madde fiyatları tetikleyebilir. Son olarak tüm bu analizleri toparlayıp net bir sonuca varalım. Yatırım tezimiz neydi, hangi risklere dikkat etmeliyiz ve bir yatırımcı olarak hangi göstergeleri yakından izlemeliyiz? Hadi her şeyi bir araya getirelim. Yatırım tezini 3 akılda kalıcı maddede özetleyebiliriz. Savunmasıyla bir kale, büyüme hikayesiyle bir hücum oyuncusu ve tüm bunları destekleyen müthiş bir nakit gücü. Bu üçlü Froto'nun temel direklerini oluşturuyor. Elbette resmin bir de risk tarafı var. Avrupa ekonomisinin sağlığı, ham madde fiyatlarının ne olacağı ve kur hareketleri bu yatırım tezinin önündeki 3 temel engel. Her bir risk içinde verdiğimiz erken uyarı sinyallerini takip etmek hayati önem taşıyor. Peki bir yatırımcı olarak şirketin performansını nasıl takip edersiniz? İşte size her çeyrek açıklanan bilançoda bakmanız gereken 5 kritik gösterge. Bu 5 veri şirketin doğru yolda olup olmadığına dair size en net resmi verecektir. Sonuç olarak karşımızda bir terazi var. Bir kefede operasyonel olarak kusursuza yakın işleyen, pazarını domine eden ve geleceğe yatırım yapan bir şirket. Diğer kesede ise kontrolü dışında gelişen küresel ekonomik riskler. İşte bu denge önümüzdeki dönemde Froto'nun borsa performansını belirleyecek temel dinamik olacak. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.